Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı, kim tercih ederiz?
İmamoğlu'nu tercih ederim. Erdoğan niye tercih edeyim ya? Sattı memleketi. Kalmadı yer kalmadı be. Tamam mı? Korkmuyorum arkadaş. Söylüyorum. Satışa çıkarttı memleketi.
Abi merhaba. Olası bir erken seçimde İmamoğlu mu Erdoğan mı, var mı bir adayımız?
İmamoğlu mu Erdoğan mı? E var tabii, bizim de bir adayımız var.
Hangisini tercih edersiniz?
Tabii kesinlikle İmamoğlu. E yeter, Erdoğan biraz dinlensin, istirahat etsin. Yoruldu. Bu kadar hizmet fazla. Bu kadar hizmet fazla. Birileri de gelsin, onlar da biraz hizmet etsin.
Biliyorsunuz erken seçim olursa mevcut Cumhurbaşkanı tekrar aday olabiliyor.
Hı hı.
Bu durumda erken seçim olmasını ister misiniz, istemez misiniz?
Tekrar aday olabiliyor mu?
Evet. Görevi tamamlamadı sayılıyor ve aday olabiliyor ama erken seçim olmazsa, zamanında seçim olursa aday olamıyor.
Evet. Erken seçim olsun. O da aday olsun. Çıksın. İyi hizmet ettiyse millet onu değerlendirir. İyi hizmet ettiyse değerlendirir. Etmediyse de sepeti kolun. <laughs> Herkes yoluna diyelim. İstirahat eder biraz, dinlenir. Yeter. Haklı, onun da istirahat etmesi biraz haklı yani. Yeter, bu kadara kadar insanlara hizmet etmek de insanı yorar. Doğru mu? Peki, teşekkür ederim. Hoşça kalın. Sağ olun.
Abi İmamoğlu mu Erdoğan mı, kim tercih eder?
Abi niye abim alıyor? Allah razı olsun oldu ya İmamoğlu'sun.
İmamoğlu mu diyor? Neden?
Ya boş ver ya aman. <laughs> Başım olsun.
Memnun muyuz yönetiminden?
Memnun abi, ne olacak Allah. Hepsi aynı ya, Allah Allah.
Teşekkür ederim.
Sağ ol abi. Allah razı olsun ya gülerim.
Senden de Allah razı olsun abi. Abi merhaba. Olası bir erken seçimde İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Ya memleketin durum belli, ne soracağım?
Ne? Röportajın konusu?
Olası bir erken seçimde İmamoğlu mu Erdoğan mı?
İmamoğlu tabii ki. Zaten Türkiye'nin hali belli değil mi? Daha uzatmanın bir anlamı yok.
Biliyorsunuz erken seçim olursa mevcut Cumhurbaşkanı tekrar aday olabiliyor. Eğer zamanında seçim olursa da aday olamıyor. Erken seçim olmasını istiyor musunuz?
Evet, istiyorum. İstiyorum. Bunların gitmesi gerekiyor. Yani bu kadar söyleyeceğim.
Abi olası bir erken seçimde İmamoğlu mu Erdoğan mı?
Vallahi olası bir erken seçim veya normal seçim. Bu ülkenin çok ciddi bir değişikliğe ihtiyacı var. Şimdi ben size bunu bir fıkrayla anlatayım mı? İster misiniz? Temel doktora gitmiş. Doktor demiş. Haçan demiş benim bir problemim var. Neyin var demiş. Vallahi demiş buraya dokunup buram ağrıyor. Buraya dokunup buram ağrıyor. Buraya dokunup buram ağrıyor. Oğlum demiş senin parmağın kırık. Bu ülkenin şu anda Parmağı kırık. Bu parmağı kim değiştirse değiştirsin ama bu parmağın düzelmesi lazım. O yüzden sistemin değişmesi lazım. Tek adam, tük adam olacak şey değil bu. Parlamenter demokratik sistem gelmediği sürece kişilerin hiçbir önemi yoktur. Benim söyleyeceğim bu kadar.
Teşekkür ederim.
O yüzden siz karar verin şimdi. Sistem böyle devam edecekse zaten istemiyoruz hiçbirisini. Sistemin değişmesi için kim bu değişikliğe ön ayak olacaksa buyursun gelsin. Bu ülke hepimizin.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı bir adayımız?
İmam.
Merhaba. Olası bir erken seçimde İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayımız?
İmamoğlu tabii.
İmamoğlu.
Yani Erdoğan'ın nedeni yok yani. Erdoğan'a verilir mi? <laughs>
İmamoğlu mu Erdoğan mı diye soruyoruz Tuzla'da.
İkisi de değil. Artık ikisi de değil. Vallahi keşke bir baba yiğit çıksa da düzgün, hakkı, adaleti, her şeyi savunan, insanların hakkını gözeten. Yani artık herkes cebini doldurma derdinde.
Olası bir erken seçimde İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayımız?
İmamoğlu. Çünkü daha ideal insan. Daha görüşü açık. İleriye dönük. Biraz değiştirmek lazım. Yeter artık demeyelim de yani tabii zamanı gelmiş. Zamanında hizmetler yapmış. Teşekkür edip göndermek lazım. Yerine genç nesilleri aktarmak lazım. İyi günler.
Erken seçim anketi yapıyoruz. İmamoğlu mu Erdoğan mı? Hangisine oy verirsiniz?
Haliyle İmamoğlu. Neden bu şartlarda Türkiye'nin durumu malum. Millet kendinin karnını zor geçindiriyor, doyuruyor yani. İşsizlik var, ekonomik durum ortada. Her şey, hayat aldı başını gitti, kiralar. Bir çocuğunu okuyorsun, üniversiteye gidiyor, iş bulamıyor. Veyahut da üniversiteye girecekler, üniversiteye girse bile hani çeşitli şehirlerde nasıl gidecek, okuyacak? Yurt yok, o yok. Yurtlar bile olsa belirli yurtlara kaydırılmaya çalışıyor. Cemaatler hala devam ediyor. Yani Allah milletin yardımcısı olsun. Bir de savaş durumu var şimdi. Yani işimiz çok zor, ekonomi çok zor. Nereye kadar gidecek bakalım?
Değişim olursa bu saydığınız sorunların düzelmesi kaç yılımız alır?
Hemen hemen bir 10 yılı alır gene. Yani biz yaşadık. Ben 70 yaşındayım. Ya bu zamana kadar hiç böyle bir şeye rastlamadık yani iktidara. Emekli maaşları ortada. Emekli maaş, ben emekliyim. Asgari ücretin üstündeydi. Şimdi asgari ücretle aynı seviyeye veya daha düşük seviyeye geliyoruz yani. Yani geçinmek çok zor. Allah herkesin yardımcısı olacak diyeceğim bu. Ben teşekkür ederim.
Olası bir erken seçimde Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı bir adayım?
Valla Erdoğan diye düşünüyorum ya.
Neden?
Yani yaptıklarını görüyoruz ya. Ona istinaden Erdoğan diye düşünüyorum.
Biliyorsunuz şu anki hükümet 22 yıldır ülkeyi yönetiyor.
Evet, evet.
22 yıl boyunca memnunum diyor musunuz bu iktidarla?
Valla şu anda memnunum. Evet, ekonomik krizler tabii ki yaşıyoruz. Tüm dünyada da aynı şekilde. Evet, biraz bize de fazla bu durumlar ama yine de şu an için Erdoğan'ın daha iyi yöneteceğini düşünüyorum. Onun için Erdoğan diyorum. Kolay gelsin.
Olası bir erken seçimde İmamoğlu mu Erdoğan mı? Kimi tercih eder?
Hiçbirisini tercih etmiyorum. Hiçbirini tercih etmiyorum. Yok yok yok. Hiçbirini tercih etmiyorum. İkisini de tercih etmiyorum. Boş kullanacağım oyu.
Var mı bir adayınız?
Yok.
Aday olsa oy veririm dedi.
Yok yok. Hiç kimse yok. Yok, boş ver ya. Ya hepsi yalan. Siyasetin hepsi yalan. Kim olursa olsun siyasetin hepsi yalan.
Abim merhaba. Erken seçim olursa İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı bir adayımız?
Hiçbir şey
Abi sana soralım. İmamoğlu mu Erdoğan mı? Erken seçim olursa kim oy verirsin?
İmamoğlu'na.
Neden abi?
Çünkü yeter artık. Bu kadar haksızlık, ezilme yeter.
Peki değişim olursa İmamoğlu başa gelirse kaç yıl sürer sorunların düzelmesi?
En az 5 yıl. Verdiklerini geri alırlarsa ama hemen düzeltirler. Aynen, rica ederim.
Seçim anketi yapıyoruz. Olası bir erken seçimde İmamoğlu mu Erdoğan mı, var mı adayımız?
İmamoğlu abi.
İmamoğlu mu? Bir nedeni var mı?
Evet.
Ufak bir neden.
Daha iyi. Evet, daha çalışmalar daha iyi yani. Ekonomi olarak evet düzeltir.
Düzeltir diyor musun bu sorunları başa gelirse?
Bence de düzeltir yani. Yani Tayyip'i seçmiyoruz ya. İmamoğlu.
Var mı adayımız arkadaşlar?
İmamoğlu abi.
İmamoğlu. Var mı ufak bir nedeni?
Ekonomi abi. Adalet. Daha dünya kadar sayacak şey var. Rica ederim.
Var mı arkadaşlar adayım?
Benim yok abi. İmamoğlu. Aynı fikirdeyim abi herkesle.
Biz aynı fikirdeyiz abi.
Teşekkür ederim. Merhaba. Olası bir erken seçimde İmamoğlu mu Erdoğan mı diye soruyoruz. Sen de sağ ol. Merhaba. Seçim anketi yapıyoruz. Size de soralım.
Teşekkür ederiz.
Siz de sağ olun. Merhaba.
Merhaba.
Olası bir erken seçimde İmamoğlu mu Erdoğan mı, kim tercih eder?
Ekrem İmamoğlu. Ülkemizin son 20 yılda, son 22 yılda yaşadığı ekonomik, hem ekonomik anlamda hem hukuk anlamında hem sağlık alanında, aslında her şeyden önemlisi eğitim alanında çöküşümüz ortada. Hem vatandaşımızın hem insanlarımızın daha rahat, refah seviyesinin daha yüksek, eğitim seviyesinin daha yüksek bir yere gelmesi için iktidarın değişmesi lazım. Mevcut iktidarı ben desteklemiyorum.
Peki biliyorsunuz eğer erken seçim olursa mevcut Cumhurbaşkanı Erdoğan aday olabiliyor. Bu durumda erken seçim olmasını istiyor musunuz? Çünkü erken seçim olmazsa aday olamıyor.
Şimdi şöyle bir şey var.
Hukuki olarak biz vatandaşlar her şeye hakim değiliz ama bildiğimiz kadarıyla mevcut Cumhurbaşkanımız aday olma hakkını zaten doldurdu. Üçüncü kez zaten aday olduğunda o hakkı doldurmuştu. Şu anda zaten erken seçim olsa da olmasa da bizim muhalefet milletvekillerinin yaptığı yorumlara, haberlere bakarsak zaten aday olma hakkı yok. Dolayısıyla erken seçim olmasını istiyorum. Öyle bir hakkı olmayacağı için başka bir aday koyması gerekir iktidar partisinin. Yani biz Ekrem İmamoğlu ya da işte Mansur Yavaş herhangi bir başkanın adaylığını destekleriz. Erken seçim olmasını da isteriz tabii ki de.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Sağ olun. Abi merhaba. Olası bir erken seçimde İmamoğlu mu Erdoğan mı? Kimi tercih edersiniz?
Kimi tercih edeyim?
Hangisini istiyorsan. Gönlünde kim varsa.
Tabii ki İmamoğlu. Piyasayı görüyorsun, her şeyi görüyorsun. Ne için olacak? Onun için.
Merhaba. Abi merhaba. Olası bir erken seçimde İmamoğlu mu Erdoğan mı? Kimi tercih edersiniz?
İmamoğlu, İmamoğlu.
İmamoğlu.
Var mı nedeni?
Mesut, şimdiden söyledin nedenini de. Ondan memnunuz yani. Onun yine devam etmesini istiyoruz.
İstanbul'u iyi yönetiyor diye.
Aynen de öyle. Çok memnunuz. Başarıların devamını diliyoruz. Kolay gelsin size de.
Erken seçim anketi yapıyoruz. İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı bir adayınız?
Var. Erdoğan.
Neden?
İmamoğlu'na güvenmiyorum da ondan.
Cumhurbaşkanı biliyorsunuz 22 yıldır ülkeyi yönetti. Memnunuz diyebiliyor musunuz?
Diyebiliyorum tabii. Kötü bir şey yapmıyor ki. İnsanlar Aziz Nesin bu ülkenin %70'i aptal demişti. Şimdi bu ülkenin %80'i aptal. Evet. Herkes şeye saldırıyor, Cumhurbaşkanına. Suçu kendinde aramıyor önceden. Neden biz böyle olduk demiyor. Oradaki adama saldırıyor. Bu kadar basit.
Size de soralım mı? İmamoğlu mu Erdoğan mı? Kimi desteklersiniz?
Vallahi ben İmamoğlu diyorum. Ya görüşleri zaten şu anda şeyde ortada, her şey ortada yani. Görünen köy kılavuz istemez. Ben İmamoğlu tutuyorum.
Biliyorsunuz erken seçim olursa şu an mevcut Cumhurbaşkanı Erdoğan aday olabiliyor.
Hı hı.
Çünkü görevini tamamlamadığı için. Ama erken seçim olmazsa aday olamıyor. Erken seçim olmasını ister misiniz?
İstemem tabii ki. Yani ben benim görüşümde bence Türkiye'nin %80'i benim görüşümdedir yani. Umarım olmaz. Rica ederim, kolay gelsin.
Abi merhaba. Olası bir erken seçimde İmamoğlu mu Erdoğan mı? Abi sana soralım. Olası bir erken seçimde İmamoğlu mu Erdoğan mı? Kimi tercih edersin?
Erdoğan.
Neden abi?
İmamoğlu'nu gerçekçi bulmuyorum. Yani güven vermiyor. Yani her dalda oynayan bir tip gibi geliyor bana.
Mevcut hükümet 22 yıldır ülkeyi yönetiyor. Memnunum yönetiminden devam etsin diyebiliyor musun?
Yok, onu diyemiyoruz şu an. Dersek objektif olmaz yani. Diyemiyoruz ama bahsettiğiniz kişi de
İmamoğlu'ndan dolayı mı Erdoğan diyorsunuz?
Evet.
Peki Mansur Yavaş aday olsa Erdoğan'ın karşısında?
Onu da tercih etmem diye düşünüyorum. Bir de İmamoğlu yani İstanbul'a geldikten sonra bir İstanbul'u dönüp baksa ne yapmış yani İmamoğlu? Yani hangi sorununu çözmüş İstanbul'un? Tayyip Erdoğan ilk belediye başkanı seçildiği zaman İstanbul'da ciddi işler yaptı biliyorsunuz. Oradan yükseldi gitti. Ama İmamoğlu'nun o yaptığı bir şey yok yani. Onu yani o Tayyip Erdoğan'ın vermiş olduğu enerjiyi verecek bir hareketini görmedik. Sadece geziyor, konuşuyor. Herkese şirin görünmeye çalışıyor. Bu şekilde de toplumu kandıracağını zannediyor. Yani ben öyle direkt bir ön yargım yok kendisine karşı ama öyle görüyorum yani.
İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı adayım?
İmamoğlu, İmamoğlu.
İmamoğlu.
Nedeni var mı?
Biz Diyarbakırlıyız. Ama İmamoğlu'yu tercih ederiz.
Olası bir erken seçimde Ekrem İmamoğlu mu Erdoğan mı?
İmamoğlu ya Erdoğan.
İmamoğlu. Onu hayranım.
Takdir ediyoruz.
Takdir ediyoruz.
Sonra çok baskılar var üzerinde.
Evet.
O açıdan iyi bir insan, dürüst. O açıdan. Yoksa o da bizim adamımız, o da bizim adamımız. Yani Türkiye olarak. Ama biri başka türlü yönetiyor, biri başka türlü. Teşekkürler.
İmamoğlu mu Erdoğan mı? Genel seçim olursa.
He?
Genel seçim olursa İmamoğlu mu Erdoğan mı?
İmamoğlu.
Neden abi?
Öyle icap ediyor.
İmamoğlu mu Erdoğan mı? Kime oy verirsin?
Vallahi kim iyiyse o da gitsin.
Kim iyi sence? İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı bir adayınız?
İmamoğlu.
Erken seçim anketi. Olası bir erken seçimde İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı bir adayımız?
Hiçbir adayım yok şu an. Sağcıyım ama sağcı da değilim, solcu da değilim ama sağcıyım ama değilim. <laughs> Yani şu an durum bu. Kolay gelsin. Sağ olun.
Şu anda. Fark etmez yani.
Geçmiş olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Var mı bir adayınız? İmamoğlu, Erdoğan herhangi bir aday olursa oy verir misiniz?
Yani şu anda çekimserim pek. İkisi kararsız, ikisi de. Yani ne bileyim, ikisi de net konuşmuyorlar, o yüzden <laughs> kararsızım.
Peki Mansur Yavaş Erdoğan aday olsa?
Mansur o da olabilir. Olabilir yani. İyi bir insan şu anda gördüğüm kadar.
Teşekkür ederim.
O bir şey değil efendim.
Olası bir erken seçimde İmamoğlu mu Erdoğan mı? Var mı bir adayınız?
Allah hangisi ülkeye hayırlısı olsun tabii. Ama hiç hayırlı olanı da görmüyorum siyasette.
Dün halk için uğraşanlar ama bugün bakıyorsun onlar da israf ediyor. Doğru mu? Biz onlara niye oy verdik? Bunların gittiği yolda gitmesin diye. Ama maalesef. Yine yandaş, yine çevre, yine çete, fark etmiyor. Hasan'ın çetesi, Mehmet'in çetesi. Yani o kötü yapıyorsa sen iyi yapacaksın. Sen bugün eleştiriliyorsan demek ki bir sıkıntı var sende. Verdim. Ama bugün de eleştiriyorum. Onun gittiği yolda gittiğin için de kabul etmiyorum bunu. Bir daha da siyasetçiye hayatta güvenmiyorum. Türkiye Cumhuriyeti'ne aslı Türk olan gelsin. Bunların hiçbirinde aslı Türk olarak bizi yönetmiyorlar. Bir Türk olarak. Ama bir Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşı olarak. Gerçekten bizi kimler yönetiyor ya? Bir bakıyorsun gelin tamam. Böyle yöneteceğim, şöyle yöneteceğim. 3 gün sonra bakıyorsun kim kimlerle? Ben 18 senelik AK Parti üyesiyim. Nefret ettim diye götürdüm CHP'ye verdim. Yalan mı söylüyorum? Doğrusunu söylüyorum. Allah şahidim olsun. Ama bu nereye gidiyoruz ya? Biz bir kapıdan içeri giremiyoruz. Adamın yok. Ama çetelere, hırsızlara, alçaklara var. Fakirin, garibanın çocuğuna niye yok? O için diyorum bunların en iyisini Allah kahretsin. En iyisini.